Barış Manço iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Üsküdar'da dünyaya geldi. İkinci Dünya Savaşı'nın en kızgın olduğu zamanda dünyaya gelen Manço, ailesinin artık dünyaya barış gelsin arzusu ile Barış adını almıştı. İlkokulu Yeldeğirmeni Mustafa Kemal Paşa İlkokulu'nda okudu. Daha sonra Galatasaray Lisesi'nde eğitimine devam eden Manço, müziğe de ilk adımlarını burada attı. Galatasaray Lisesi'nde Kafadarlar adlı müzik grubu kurdu.
Bugün
İkinci grubu olan Haramiler de yine Galatasaray Lisesi'ndeki arkadaşlarıyla birlikte çalıştı. Haramiler ile birlikte dönemin popüler müziklerini yorumladı. bin dokuz yüz elli dokuz yılının Nisan başında Galatasaray Lisesi konferans salonunda ilk resmi konserini verdi.
bana verdi
Yüksek öğrenimini Belçika Kraliyet Akademisi'nde resim, grafik, iç mimari alanında tamamladı ve okulunu birincilikle bitirdi. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasında Belçika'da Les Mis Christ adlı bir müzik grubu kurdu.
kol düğmesi, aşk
bin dokuz yüz altmış beş yılında Paris Olimpiyat'ta konser veren sanatçı, bin dokuz yüz altmış altı yılında da Paris'te iki adet kırk beşlik çıkarttı.
ayrı kolda,
bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Türkiye'ye dönen Manço, Fuat Güner, Mazhar Alanson ile birlikte Kaygısızlar adlı grubu kurdu.
ayrı yolda,
Bu yıllarda Barış Manço, Dağlar Dağlar ile büyük çıkış yaptı. Söz konusu plak dört beş ayda yedi yüz bin sattı.
her şeyi
bin dokuz yüz yetmiş bir yılı başlarında Kurtalan Ekspres'i kuran Manço, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Kurtalan Ekspres ile Anadolu turneleri sürerken yurt dışında da televizyon programları yaptı.
kutuya
Kurtalan Ekspres, sahnelerde olduğu kadar Manço'nun sunduğu televizyon programlarında da yer aldı.
gitsin bu işkence, kalsınlar bir arada.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılına geldiğinde ise T R T bir'de çocuk ve aileye yönelik bir eğitim, kültür ve eğlence programı olarak başlayan yediden yetmiş yediye adlı televizyon programı bin dokuz yüz seksen sekiz yılının Haziran ayında üç yüz yetmiş sekiz kez ekrana gelerek Türk televizyonculuğunda ulaşılması zor bir rekoru kırdı.
Yaşlı
Ekvatordan Kutuplara isimli programında ekibiyle birlikte beş kıtada yüzden fazla değişik yöreye giderek altı yüz bin kilometreye yakın yol kat etti. Bu nedenle Barışçelebi olarak adlandırıldı. Bestelediği iki yüzün üzerindeki şarkısı kendisine on iki altın ve bir platin albüm ve kaset ödülü kazandırdı.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Sanatçısı unvanına layık görüldü.
Ayrılırlar
bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayata gözlerini yumdu.
ayrılırlar.